Merhaba Barış Şefim. Ee, bize biraz kendinizden ve Nevi Çeşni'den bahseder misiniz acaba?
Evet, merhabalar. Sayfa on altı olarak öncelikle hoş geldiniz. Ben Şef Barış Uysal, Nevi Çeşni İşletmesi'nin genel müdürüyüm. Ee, öncelikle Nevi Çeşni gastronomi anlamında her yıl kendini yenileyen muhteşem bir tesis. Toplantı salonlarıyla, davet merkeziyle ve şehrin en büyük restorantı olarak ünvanını kazanmış muhteşem bir tesistesiniz aslında. Bu bizim için kıymetli.
Ee, peki iki bin yirmi üç hem davet hem restoran anlamında nasıl geçti? Bundan bahseder misiniz bize?
Evet, iki bin yirmi üçte işletmemizde, e, şehrin davet merkezi olarak tam yüz seksen altı davet merkezinde muhteşem bir etkinliklere imza attık ve ortalama olarak yüz elli bin kişi sadece davet olarak ağırlamış bulunduk. Yine restorantımızın kapasitesi anlamında beş yüz kişi kapasiteli kapalı alanı, beş yüz kişi kapasiteli açık alanıyla ortalama bin kişi kapasitesinde yıllık yine ortalama iki yüz bin kişi civarında bir ağırlama gerçekleştirdik.
Gerçekten Bursa'da fark yaratan bir restoransınız. Peki iki bin yirmi dörtte, e, Nevi Çeşni'de bizi ne gibi yenilikler bekliyor? Beklentileriniz neler restoran anlamında?
Evet, biz Nevi Çeşni olarak kendini sürekli yenileyen, gastronomi anlamında jenerasyona ayak uyduran ve sürekli yenilikleriyle kendinden söz ettiren bir tesis. Yine iki bin yirmi dörtte şu anda tadilata başlamış olduğumuz Nevi Çeşni davete iki bin yirmi dördün muhteşem davetlerine imza atacağımız bir konseptle tekrar yenileniyoruz. Restoran anlamında da yine yaz ortalarında inşallah tesisimizin yapısı itibariyle komple bir yeniliğe gidiyoruz. Yine size muhteşem bir sürprizle iki bin yirmi dördün sonunda inşallah yeni bir yatırımla, e, Nevi Çeşni markasına öncelikle burada Bursa logosunu ekleyerek ikinci bir adım olarak da İstanbul'da sürpriz bir noktada Nevi Çeşni ikinci şubesi sizlere geliyor inşallah.